Şimdi başka soruyla devam ediyorum. 2 üzeri 1998 artı 2 üzeri 1996 bölü 2 üzeri 1994 artı 2 üzeri 1992. Bunun sonucu nedir? Her zaman yaptığımız gibi yapacağımız şey şu: parçalayacağız. Yani parçala, büyüğü küçüğe benzet. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Sonra da ortak parantezi alacağız. Zaten üslü ifadenin en önemli özelliği bence, bana göre tabii ki, parçalama ve ortak parantezi alma. Şimdi pay kısmında 2 üssü 1998'i 1996'ya benzetiyorsam 98'i parçala 96'ya benzet. Yani 2 üssü 1998'i 1996 yazarım. Benzedi artık. Bir de geriye 2 üssü 2 kaldı. Artı diğer taraf zaten 2 üssü 1996 bölü. Aşağıda 1994'ü 92'ye benzetmek için 2 üssü 1992 yazdım. 94'ü parçaladım. Bir de 2 üssü 2 yazdım. Bunları yine topladığımda 2 üssü 1994 yapar. Artı 2 üzeri 1992 mi burası? Evet. Yaptığım işlemi tekrar söylüyorum. 1998'i parçalayıp 1996'ya benzetiyorum. 1998'i 1996'ya benzetmek için bir 2 üssü 1996 yazıyorum. Bir de 2 üssü 2 yazıyorum. Üsleri topladığımda zaten 1996, 2 daha 1998'i veriyor. Şimdi ortak parantezi alma zamanı. Yukarıda 2 üssü 1996'lar ortak. O zaman 2 üssü 1996 parantezini alırsam çarpı deyip açtım parantez. Geriye kalanlar parantezin içine. Bakın geriye 2'nin 2'si kaldı. Artı kaldı. Artı. Bir de şurada gizli 1 kaldı. Bu gizli 1'i unutursak soru gider. Bölü. Aşağıda da 2 üssü 1992'ler ortak. O zaman 2 üssü 1992 parantezine aldım. Çarpı deyip parantez açtım. Geriye 2'nin 2'si kaldı. Kalanlar bu. Bir artı kaldı. Artı bir de 1 kaldı. Evet. Buradan parantezden içi aynı çıktı. Bak 2'nin karesi artı 1 5. Aşağıdaki 5'i götürdü. Dolayısıyla 2 üssü 1996 bölü 2 üssü 1992 kaldı. Şu 2 üssü 1992'yi yukarıya atarsak 2 üssü 1996'nın yanına eksi 1992 olarak geçer. İşareti eksiye dönüşür. Tabii ki tabandaki 2 de yok oldu. Buradan da cevap 2 üssü 4 yaptı. O da 16'dır dersin.
Bu soru da tamam. Şimdi 3 üssü n'li soruya geldim. 3 üssü n artı 1 artı 3 üssü n bölü 2 çarpı 3 üssü n eksi 2 artı 2 üssü n eksi 2 üssü n artı 1. Şunları hep artı yapacağım. Canım sıkıldı. Bölü 2 üssü n artı 2. Bunun sonucu nedir? Ya baktığında kompleks bir soru gibi görünüyor. Ama hiç de öyle değil. Çünkü parçalayacağız. Parçala, ortak parantez al. Yapacağımız şey bu. 3 üssü n artı 1'i parçalıyorum. Şöyle rengi değiştirdim tekrar. 3 üssü n çarpı 3 üssü 1'dir. Artı 3 üssü n'ini yazdım. Bölü 2 çarpı 3 üssü n artı 2'yi parçalarsam 3 üssü n çarpı 3 üssü 2 demektir. Artı 2 üssü n 2 üssü n eksi şu 2 üssü n artı 1'i parçalarsam 2 üssü n çarpı 2 üssü 1'miş. Bölü 2 üssü n artı 2'yi parçalarsam 2 üssü n çarpı 2 üssü 2 demektir. Şimdi ortak parantezi alma zamanı. Şurada 3 üssü n'ler ortak. Şurada gizli birini unutma. Bak şurada da gizli birin var. Bunu da unutma. 3 üssü n parantezine alırsam şurayı şöyle. Bunlardan kurtuldum. Parantezin içinde 3 artı 1 kaldı. 3 artı 1 kaldı. Bölü. Aşağıya aynen yazıyorum. 2, 3 üssü n, bir de 3'ün karesi 9 demek. Artı. Diğerine geldim. 2 üssü n'ler ortak şurada. 2 üssü n parantezine alırsam geriye bak burada 2 üssü n'in önündeki gizli bir var. Eksi 2 var. Bölü. Aşağıya aynen yazdım. 2 üssü n çarpı 2'nin karesi de 4 dedim. Şimdi gidenlere bakalım. 3 üssü n'lerden kurtuldum. 2 üssü n'lerden de kurtuldum. Bunlar sadeleşti. Son kalan şurada 3 artı 1'den 4 bölü payda 2 kere 9'dan 18 kaldı. Artı diğer tarafta da 1'den 2 çıktı. Eksi 1 bölü 4 kaldı. Buradan sonrası da payda eşitleme. Şunun altına 2 dersem, bunun altına 9 dersem 36'da eşitlemiş olurum. 2 kere 4 8 eksi 9 kere 1 9 bölü 36 cevabım eksi 1 bölü 36 yaptı. Bu da böyleydi. Başka ne yapabilirim ona bakıyorum. Bir tane şöyle ondalıklı bir soru var. Onu yapayım. 0,00032'nin 4 bölü 5'i eşittir. 4 bölü 5'i çarpı 10 üssü 4.
Bu neye eşittir? Şimdi şu ondalıklı sayıyı üslü ifadeye öncelikle çevirmem lazım. Çevirirken ne yapıyorum? Sayıya baktım 32 çarpı 10 üzeri virgülün sağında 1, 2, 3, 4, 5 sayı olduğu için eksi 5 dedim. Ondalıklılarda böyle diyorduk. Önce normal 0 ve virgülü görmüyorsun. Sayı 32 çarpı 10 üzeri diyorum. Çünkü ondalıklı 10 üzeri virgülün sağında kaç sayı varsa o kadar yazıyorum. Virgülün sağında 5 tane sayı olduğu için artı 5 demedim, eksi 5 dedim. Çünkü virgüllü olduğu için ondalık bu. Dışında da 4 bölü 5 var. Çarpı 10 üssü 4 var. Şimdi 32 demek 2'nin 5. kuvveti demek. Yanında 10 üssü eksi 5 vardı. Kapat parantezi. Dışında 4 bölü 5 varmış. Bir de 10 üssü 4 var. Şu 4 bölü 5'i parantezin içindeki her ikisiyle çarpmak zorundayım. Çünkü artı çarpı var arada. Çarpıyorum. 2 üssü 5 çarpı 4 bölü 5. Bir de 10 üssü eksi 5 çarpı 4 bölü 5. Bir de 10 üssü 4 var. Buradan şunun altına gizli 1, bunun altına gizli 1 deyip çarptığım zaman o 5'ler sadeleşecek şimdi. Bu 5 bunu götürdü. Buradaki 5 bu çarpısını götürdü. Bize kalanlar tabii ki 2 üssü şuradan 4 kaldı. Çarpı 10 üssü eksi 4 kaldı. Çünkü eksiyle 4'ü çarparsan eksi 4. Bir de 10 üssü şunu yazıyorum 4 var. Şunları birleştirirsen 10 üssü 0 yapar. 10 üssü 0 da zaten 1 demek. 2 üssü 4 16 idi. 16 çarpı 1'den cevap 16 çıkar. Başka bir soru ne yapabilirim? Ona bir bakayım. Gene aynı mantıkla şuradan bir soru daha göreceğim şimdi. Oo, güzel bir soru. 12 üssü 5 eksi 10 üssü 5 bölü 6 üssü 5 eksi 5 üssü 5. Bunun da 1 bölü 10. kuvveti nedir diyor soruda. Hatta 1 bölü 10'u diyor ama 1 bölü 5'i diyelim biz de. 1 bölü 1 bölü 5. kuvveti nedir? Şunu az düzelteyim. Parçala, benzet. Bak 12 demek 12'yi 6'ya benzeteceksin, 10'u da 5'e benzeteceksin. 12 demek 2 çarpı 6 demek. Üzerinde ne var? 5 var. Eksi 10 demek 2 çarpı 5 demek. Üzerinde 5 var.
Bölü aşağısı zaten 6 üssü 5, 5 üssü 5. Bunları komple kapattığımda dışında da 1 bölü 5 varmış. Şimdi şu üzerlerinde gizli bir olduğu için 2, 6, 2, 5'in bunları bir dağıtayım önce. 2 üssü 5 kere 1 5. 6 üssü 5 eksi 5'i dağıtıyorum. 2 üssü 5. 5 üssü 1 kere 5 5. Bölü 6 üssü 5 eksi 5 üssü 5 dedim. Kapattığım dışında 1 bölü 5 var. Sonra tekrar parantez açtım. Şuradan açayım. Bak yukarıda 2 üssü 5'ler ortak. Şöyle yeşille 2 üssü 5'ler ortaksa geç bunları. 2 üssü 5 parantezine alırsam geriye 6 üssü 5 eksi 5 üssü 5 kaldı. Bölü aşağıda zaten 6 üssü 5 eksi 5 üssü 5 var. Kapat parantezi. Parantezi kapat. Bir de dışında şöyle 1 bölü 5 vardı. 6 üssü 5, 5 üssü 5'li olanlar gitti. Geriye 2 üssü 5 parantez içinde kaldı. Bir de dışında 1 bölü 5 var. Çarpım durumunda olduğu için bunlar 5 ile 1 bölü 5'i çarparsam 5'lerden kurtulursun, 1 kalır. Yani yukarısı 1, tabanı 2. 2 üssü 1 bu da eşittir 2'dir dersin.